Dandanakan serverından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ByGezgin. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Genel görevler listemizde Yıldırım Dağlarına Git isimli bir görev çıktı ve Amiral Angmur beni arıyormuş. Amiral Angmur'a geldim ben de. Bakalım bizden bu sefer ne isteyecek? Yıldırım Dağlarına git. Casuslarım Kiklopların Yıldırım Dağları'nda bir şeyler toplayıp götürdüklerini görmüş. Kiklopların neler çevirdiğini bir öğren bakalım. Pek hayırlı bir şey olmadığı kesin. Bu sırlarını gönlünce açıklayacaklarını da sanmıyorum. Devam. Anladım. Devam. Dedik. Kiklopların Yıldırım Dağları'nda neler topladığını öğren. Siyah taş ve kağıt düşürmemiz gerekiyor sanırım. Kikloplardan. Bunu metin keserek de halledebilir miyiz? Yüzlük metinlerin olduğu yerde kikloplar oldukça fazlaydı. Hedef Yıldırım Dağları. Gidelim bakalım. Evet, kiklopların alanına girdik. Polyempus'un yanında zaten kiklopların hepsi hemen hemen de çıkıyor. Hemen şunu bir tokatlayalım. Belki tek seferde istediğimizi bize verir. Tanrıçanın gözyaşı takılı, eldivenlerimiz takılı. Görevimizi de alalım. Evet, buradan ekmek çıkmadı. Hemen nevalemizi toplayalım. Zaten yanında çıkanlar General Quitis'miş. Oitis, Quitis.
Evet. Normal kiklop. Evet. Siyah taşı kazandık arkadaşlar. Ya şunların çıkması yeterliymiş neredeyse ya. Siyah taşı aldık. Diğeri de kağıt. Şimdi kağıda düşüreceğiz. Bu da çabuk düşer diye umut ediyorum. Umarım. Kağıt düşüreceğiz.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere. Oh, oh, oh. Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Evet arkadaşlar. Kağıdı da düşürdük. Amiral Angmur'a gitmemiz gerekiyormuş şu anda. Şamanımız ölsün orada. Hemen şehir attıralım. Amiral'den ödülümüzü alalım. Sıradaki görevleri merak ediyorum. Bu aşamaya kadar gelmemiştim zaten hiç daha önce. Hemen hızlıca Amiral'e gidelim. Yaklaşık on beş dakika falan sürdü hemen hemen de ikisini birden düşürmemiz. Kağıt ve siyah taş. Yıldırım dağlarına git. Kiklopların Yıldırım Dağları'nda neler yaptığını öğrendin mi? Devam. Kikloplar itiraf etmek istemese de sonunda onları şunları bana vermeye ikna ettim. Siyah bir taş ve bir kağıt parçası. Devam. Kara altının damarlarını tespit ettik ve bunu sizler için çıkarmaya başladık. Devir teslim için anlaştığımız gibi Yıldırım Dağı'nın içinde görüşürüz. Devam. Kara altın. Bu sadece Yıldırım Dağları'nda görülen bir maden. Karanlığın köleleri bununla ne yapıyor ki? Devam. Bununla ne amaçladıklarını ne pahasına olursa olsun öğrenmeliyiz. Devam.
Kutlama küresi ve X verdi arkadaşlar. Kutlama küresi üç tane verdi. Evet. Bir görevimizin daha sonuna geldik. Maceralarımız, videolarımız devam edecek. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar.